Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Ajax, ya daha doğrusu Beşiktaş Şampiyonlar Ligi açtık da işte ilk Ajax geldi şansımıza. Her neyse bunu videoyu kesiyorum. Bugün White yok, yanında çantası var. Çantasının yanında White ışınlatacağız. Allah Allah kanka.
Kanka ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Nasıl ışınlandın ama? Nasıl taktiği buradayım ama saniyede?
Kanka senin bilgisayarın evdeydim, oturuyordum, PUBG oynuyordum. Bir baktım senin bilgisayarına ışınlanmışım.
Kanka. Yapacak bir şey yok. Ben kaybolayım mı o zaman?
Tamam.
Hadi kayboluyorum.
Kaybol. Aldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir giriş oldu, evet. Hemen kadroyu hemen size sayayım işte. Bana sonra.
Tamam. Tamam.
Ve düdük geldi.
Oğuzhan.
Pjanic soktu ayağını topa.
Kartal aldırma. Emin misin? Aldırma kartal aldırma. Aldırma kartal aldırma.
Blind
Aldırma. Bir tarafta.
İleri uzattı. Kaptırılan topu tekrar kazandılar.
Arkadaşlar biliyorsunuz siz bu videoyu belki cumartesi veya pazar günü izleyebilirsiniz.
Ve Batshuayi hayati bir müdahale yaptı.
Beşiktaş'ın Avrupa Ligi, yani UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa Ligi'ne kaldık ya.
Hakemin kararı pozisyonun faul olduğu yönünde ve frikik kullanılacak.
Dortmund maçı var. Ne zaman tam tarihini bir buçuk hafta falan var. İnşallah. İki maç yapacağım. 5 dakikalık açtım arkadaşlar. Çok uzun olduğum böyle şey olmuyor. Batshuayi bıraktı. Raşit.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Faul olabilir, düdük geldi.
Hocam. Bu arada arkadaşlar taraftarların şeyini beğendiyseniz
Pjanic
onu yamayla yaptık ama bayağı güzel oldu.
sağ tarafta boşluğa attı pası.
Hadi Gökhan.
Şimdi bir orta.
Güzel orta. Oğuzhan Özyakup.
Ve gol!
Oğuzhan Özyakup. Devam ediyoruz. Küçük bir yere kadar gittim geldim.
Blind.
Oğuzhan Özyakup güzel kafa vurdu, güzel. Bu arada arkadaşlar soranlar mutlaka olur.
Şone.
Ben şimdiden cevaplayayım. Sesinizi duyar gibi. Zorluk seviyesi Süperstar.
Şimdi bir orta.
Zaten oynanışından da bellidir. Yine bastırıyor. Evet. Hayır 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 hayır.
Gol pozisyonu. Gol!
Sorun yok. Döndüreceğiz.
Ajax beraberlik gol. Bu müdahalesi pahalıya mal olabilir, serbest vuruş.
Hocam bu kırmızı ama.
Ve hakemin cebinden sarı çıktı.
White ben burayı kesersin, tamam mı? Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Telefon çaldı, kusura bakmayın.
Vida.
Vida. Nereye bıraktın Vida? Zaten bize gele gele ya Vida geliyor ya Çekiç geliyor.
Şimdi bir ara pası. Kanada oynadı.
Vida Fantma.
İleriye uzun oynadı. Öne oynadı. Zeka dolu bir pas.
Oo, hayır, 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 hayır.
Şimdi attı şutu.
Yani çok iyisin.
Top boşta kaldı.
Girin araya. Çok iyi. Tamam Oğuzhan yürü. Oğuzhan. Ver Oğuzhan. Atiba açılsın. Atiba'dan güzel pas, Batshuayi'ye geçmedi.
İleri uzattı.
Arkadaşlar PES videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala like ve abone atmanız yeterlidir.
Arkadaşlarına baktı.
Bir de yorum yapmayı unutmayın.
Batshuayi.
Hadi be, bu arada Batshuayi de tehlikeli geldi.
Van Rijn ileri uzattı. Sağ kanadı kullandı. One.
Yapan kişinin problemi.
Hakemin düdüğü ilk devreyi bitirdi.
Ve ikinci yarıdan devam ediyoruz. Devam ediyoruz ikinci yarıdan.
Blind. Kanada bir pas.
Oyuncuların bir kondisyonlarına baktım.
Şimdi bir ara pası.
Kondisyonları biraz bazılarının düşük gibi. Hayır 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 hayır. Çok iyisin Oğuzhan Özyakup. İlk golü de atan oydu derken hatalı pas. Pjanic araya girdi. Hadi bir daha Pjanic. Vurdu. Of.
Ve gol! Efsane gol efsane! Nefis bir vuruş.
Of.
Herkes golü alkışlıyor.
Bu nasıl bir gol? Bu nasıl hayatımda Bu arada arkadaşlar hayatımda yediğim en güzel gol. Ben böyle bir gol görmedim. Pozisyon tekrarını izliyoruz. Ben böyle bir gol görmedim.
Aradan oynadı. Boşluğu iyi gördü.
Hayır, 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 hayır.
Önü bomboş.
Kayamadım. Utku, Ersin, Medel. Dur lan, karıştırdım hepsini. Adamsın, o kaleci kimdin sen? Unuttum ismini.
Oğuzhan Özyakup İleri uzattı.
Güzel. Gezal.
Tehlikeli olabilir.
Gezal. Ver Gezal. Tekrar Gezal. Gezal. Batshuayi. Ver.
Kanada bir pas.
Gökhan. Bırak. Ah, hadi be, yanlışlıkla pasa bastım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir oyuncu değişikliği yaptım.
İleri uzattı.
Gökhan. Gökhan biraz bekledi arkadaşların desteğe gelmesini. Şimdi gördü Talisca. Talisca gördü. Tekrar Talisca. Gökhan Gönül.
Şimdi bir ara pası.
İçeriği bekledi. Güzel bir orta.
Şimdi yaptı ortayı.
Vur Lens. Vur Batshuayi. Yine vuramıyoruz.
Şimdilik tehlike geçti.
Yine vuramıyoruz. Yine vuramıyoruz. Talisca. Gökhan. Gökhan'dan güzel bir orta. Batshuayi vuramadı.
İsabetsiz bir vuruş.
Oğuzhan ver. Batshuayi kimse vuramadı orada.
Topu kaybettiler.
Lens çarptı birbirlerine. Hayır, yine çarpıyor. Yine çarpıyor. Yine çarpıyor. Dediğim gibi arkadaşlar çift maç olacak. 5 dakikalık yaptığım için.
Veltman.
Bu arada Talisca kaldı. Yetişmedi.
Top oyun alanını terk etti ve kaleci vuruşu yapılacak.
Tamam, oyuncular değişti. Güzel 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 güzel. Haydi Kara Kartal haydi. Haydi Kara Kartal haydi. Arkadaşlar yorumlarda desteğinizi belirtmeyi unutmayın.
İleriye uzun oynadı.
Ama defans ölmüş benim ya.
Ve Tadic. Hakem oynanmamış süreyi 2 dakika olarak belirledi ve o süre başladı.
Bir daha. Gökhan. Gökhan.
Tadic içeri kesti.
Mert gitti. Arkadaşlar bu mağlubiyet oldu. İkinci maç söz veriyorum yeneceğiz. Bu kadar da ağır konuşuyorum. İkinci maça geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci maçtan devam ediyoruz derken bu arada başladım.
Ve düdük geldi.
Fırça ne yapıyorsun? Yanında fırça var. Çok değişik bir isim biliyorum ama siz büyük ihtimal göremiyorsunuz.
Medel kesti pası.
Şu an biraz aşağıda. Hızlı başladığı için oyun.
William
İlk başta dediğim gibi size söz vermiştim.
İleri uzattı.
Yeneceğim için. Ve yeneceğimi de göreceksiniz. Oğuzhan. Medel.
Medel.
Batshuayi. Araya oynadı.
Batshuayi kanada bir pas.
Geza. Oğuzhan.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Geri Medel. Oğuzhan. Oğuzhan.
Gol pozisyonu.
Batshuayi.
Top ortada kaldı.
Lens vur ona ama Lens.
Top uzaklaştırıldı. Çok hızlı çıktılar.
Yürü Medel. Marin. Oğuzhan.
Ve Batshuayi.
Batshuayi. Geri Medel. Geri Medel.
Fikir güzel ama uygulama başarılı değil. Öne oynadı.
Bir de çok şeydesin.
Bir ara pası düşüncesi.
Çok iyisin Mert Günok.
Vuruşu doğrudan kaleciye gitti.
Başla Mert. Talisca. Talisca bırak.
Bu pasların yerini bulması lazım artık.
Çok iyi bıraktın da. Arkadaşlar bu arada ilk videoda dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum.
Tüm takım gol için yükleniyor.
Kalp atmayı, yorum yazanlara kalp atıyoruz.
Vida ara pası düşündü.
Ve hocam öyle bir çarpma sakat mı kaldı hocam?
Topa değil rakibi bir müdahale var ve karar faul.
Kırmızı kart mı?
Hakem o bölgeye koştu, elini cebine attı ve çıkan kart kırmızı.
Mükemmelsiniz hocam.
Yoğun itirazlar var ama karar değişmeyecek.
Çok güzelsiniz hocam. İşte böyle hakemleri istiyoruz ya. Hemen başlıyoruz. 10 kişi tamam. Bu maç bitmiştir burada. Bu maç bitmiştir burada. Douglas.
Uzun oynadı.
Hayır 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 hayır.
Beni geçmek yürek ister diyor, kritik müdahale.
Defans çok boş.
Uzun oynadı.
İsmet Marin koşuyor. İsmet Marin.
Gol şansı.
O kim öyle?
Bir şut.
Talisca vur.
Top boşta kaldı.
Bir de vur. Hayır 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 hayır.
Topa kim yetişecek?
Bak yine karambole atacaklar. Tamam Medel ver.
Medel.
Karambole istemiyorum ne olur. Bak karambole olmasın.
William. Bir şut.
Karambole olmasın. Mert. Yürü Mert. At Mert. Adamsın Mert. Batshuayi indir. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi bir kontra atak.
Bugün maşallah telefonlar bir bitmedi. Medel olsa. Ve ilk yarı. Oha ilk yarı bitmiş.
Düdük ilk 45 dakikayı sona erdi ileriye. Yara yara gidiyor.
Tamam.
Vida.
Ya.
Ver aşağı.
Aradan oynadı.
Oğuzhan yürü. Oğuzhan. Oğuzhan.
Ve Medel.
Medel. Gezal. Gezal. Hocam.
Düdük var ve faul.
Hocam. Kırmızı bu. Gole gitti. Bak şu. Ay Pjanic oyunda değil deme. Keşke Pjanic alsaydım ya. 21 metre arkadaşlar. Olur mu?
Kaleye şöyle bir baktı.
Olur mu olur.
Şimdi attı şutu.
Oy!
Gol, gol!
Frikik golü attım arkadaşlar.
Müthiş, müthiş! Klasına yakışır bir gol attı.
Mükemmel bir gol. Gezal.
Şutu gol!
Gezal.
Nefis bir şut, harika bir gol!
Hayatımda en güzel frikik golü.
Ve işte gol sevinci.
Hemen bu videoyu biter bitmez montajlayıp atmayı düşünüyorum ama cumartesi de gelecek.
Attı ve gol oldu. Gol, gol, gol!
Şu golün güzelliğine bakın. Tabi bu videoyu Vahit montajlayacak. İzlerken ağzı açık kalacağına eminim. Şu verdiği falso. Şu güzel gol. Arkadaşlar hani ben bir şey demiyorum. Siz zaten benim diyeceklerimi biliyorsunuz.
Beşiktaş golü buldu ve öne geçti.
Panik olmadan, acele etmeden rakip kaleye giderlerse bu maçın sonucunu tahmin etmek çok zor.
Hani
Müthiş bir geri dönüş hikayesi izliyor olabiliriz.
Medel ileri uzattı.
Güven. Güven yeni girdin. Tamam biz bir tane attıysak bir tane daha atabiliriz. Dorukhan.
Medel.
Dorukhan. Dur yanlış yaptım. Tamam Enkod. Hocam ikinci frikik.
Faul ve serbest vuruş kullanılacak.
İkinci frikik geliyor mu? Aynı yer. İkinci frikik geliyor mu? Kaç metre?
Beşiktaş gol arıyor, fark açılabilir.
Dur metresine de bakacağım.
Gözünü kaleye dikti.
19 metre. Olur mu olur. Çok bastım.
Kaleye vurdu.
Uf!
Gol pozisyonu.
Arkadaşlar iki serbest vuruşta biri gol biri
İkinci gole çok yaklaşmışlardı.
Her ne kadar önde olsalar da şu kaçan goller tek kelimeyle hayal kırıklığı.
direkten döndü. İnanamıyorum.
İki kelime oldu hocam.
İnanamıyorum.
Nasıl yani?
Ya neyse hocam boş ver.
İnanamıyorum. Mükemmel. Mükemmel. Birazcık daha az bassaymışım yine gol giriyormuş ya. Sorun yok.
Jefferson.
Douglas Pereira, Oğuzhan. Hadi avarajı toplamamız lazım.
Oğuzhan Özyakup ara pası düşündü.
Enkodu.
Şut attı.
Enkodu kaleci aldı. Devam ediyoruz.
Çok kritik.
Güven.
Şimdi bir ara pası.
Enkodu offside.
Düdük var.
Ve armut gibi offside.
Offside. Sporting Lisboa.
Sporting Lisbon 1-0 geride. Yalnız Ghezzal'la arkadaşlar hala aklımdan çıkmıyor ya. Güven. Mükemmel bir pas iletti. Enkodu. Sağ kanat Dorukhan'a.
Kesti pası.
Dorukhan alır mı alamadı.
İleriye uzun oynadı.
Bak, son dakikalarda gol falan istemiyorum derken Güven.
Vida ileri uzun attı.
Hadi Güven.
Omuz omuza mücadelede ayakta kaldı.
Ah be Güven. Tamam 90+4.
İleri uzattı.
Bak hayır hayır hayır, son dakikalarda olmaz. Bak ne olur bunu son dakikalarda yapma.
Defans atağın büyümesini önledi.
Atiba açılsın.
Beşiktaş.
Güven.
Öne oynadı.
Oynadı Enkodu. Enkodu döndü. Tekrar Enkodu.
Bu pas tehlikeli olabilir.
Ah be, nasıl olsun?
Bayrak havada, offside.
Bacak payı. Ve artık maçta son saniyeler. Ve maç bitiyor. Gerçekten de hani 1,5 senedir PES'çiyim. Ben hani tarihi bir, yani tarihi değil de hani belki bazılarınıza göre bu kadar büyütüyor diyecek ama bana göre mükemmel bir goldü. Hani PES benim oynayış tarzıma göre. Arkadaşlar videoya like ve beğeni yapmayı unutmayın. Bu arada o golü tekrar izleyeceğiz. Oğuzhan'ın burada güzel bir şutu kaleye bulmadı. Gerçekten de bayağı güzeldi. Burada onların atakları. Yani hala inanamıyorum. O nasıl girdi? Ben out zannettim. Birden bir baktım gol sevinci çıktı. Hani şaşırdım kaldım. Burada Batshuayi'nin plasesi kaleciden döndü. Ve arkadaşlar Ghezzal'ın o free kick'i. Böyle bir gol yok ya. Şuna bir bakın ya. Uf, tam 90'a geliyor. Arkadaşlar kapanışı yapıyorum. Hani bugünlük bu kadar. Eğer sevdiyseniz. Bu arada tek başıma çekmeyeceğim bu. Bu arada White'ı ışınlandıracağım, onu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Burada bu arada bu da direkten dönen. Şanssız bir an. Bunu da söyleyeyim. Bu arada sadece Şampiyonlar Ligi'ni devam ettireceğiz. Hatta belki bir saat sonra White'le de çekebiliriz. Bilmiyorum. O tabi pazar günü yayınlanır. Her neyse çok uzattım. White'ı ışınlanalım. Onunla birlikte kapanış yapacağız. Kanka ne yapıyor?
Kanka niye işimden engelliyorsun beni? Işınlanıp ışınlanıp duruyorum, bir işimi bitiremedim ya.
Kanka kapanış yapmam lazım.
Ha, kapanış yapma.
Kanka sen benim free kick golümü gördün mü? Gerçi nereden göreceğim?
Görmedim kanka.
Nasıl?
Neyse ben videoda görürüm onu.
Sen videoda edit...
Montajlarken görürüm ben onu.
Kanka oraya güzel bir şey koy yani.
Ben şimdi kapanış mı yapacağım?
Sen yap ya, ben giriş yaptım, sen kapanış yap.
Tamam. Arkadaşlar çok çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Eren nasıl bir oyun çıkardı bir gördüğüme göre Lizbon'u 1-0 yenmiş. Nasıl iki tane maç oynadı galiba, ben de bilmiyorum. Nasıl bir maç oldu montajlarken izleyeceğim ben. Eren'e çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Benim işim varken. Kanalı videosu bırakmayacak. Sizleri seviyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.
Gel.